Sokak köpeği. Hayır oğlum. Kavga yok. Kavga çıkacak ha. Serdar Çimen, Rüstem Yıldız, İnternet Mafyası, Yargıcı Baba, Demir Avcı, Emre Ali Ağaoğlu. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Kanala abone olmayan ve videoyu beğenmeyen arkadaşların ismini yazmıyorum, bilginiz olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Efsane bir pitbull buldum. Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Gel, gel, gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Çok güzel bir köpek. Hemen yanında bir tane de sokak köpeği var arkadaşlar. Erkek. Gel bakalım. Gel. Gel, gel, gel. Yanaşmıyor. Gel. Biraz ürkek. Ağzında bir sıkıntı var ama ne tam çözemedim. Aynen öyle pit. Ben bunu geçen de geçen sefer de görmüştüm ha. Büyük ihtimalle yine o. Ha? Aynen öyle. Ama dişi herhalde dişinin peşinde mi gidiyor? Aynen dişinin peşinde gidiyor gidiyor arkadaşlar. Onlar orada yaşıyor ha. Büyük ihtimalle orada yaşıyor. Şu an işe de gitmem gerekiyor. Alayım mı onu, alayım mı? Ama bu köpek burada yaşıyor. Bakın şu araya girdi. Suya giriyorlar vallahi. Dişi gitmiş suya girmiş.
Efendim? Kim?
Baba baba suyun içinde geziyor.
Gel bakalım oğlum. Gel bakalım oğlum. Aferin lan size. Aferin lan size. Gel. Biraz ürkek davranıyor. Korkuyor benden. Oha, o iki tane daha köpek geldi. Sokak köpek. Bir tane daha geldi. Hayır oğlum. Kavga yok. Kavga çıkacak ha. Kavga yok, kavga yok. Bir sokak köpeğine bir pit baba baba baba. Yanaştı ona, yanaştı ona. İşte o. Tek bir hamleyle onu berbat eder yemin ederim. Hayır oğlum. Ha, o da suya girdi. Ama çok güzel bir köpek ha. Yemin ederim efsane bir şey. Ha, baksana karizmasına baksana. Çok efsanedir. O da susamış herhalde ha. İçecek misin? Su içecek mi? Gel. O da gelecek. Bak susamış hayvana görüyor musun? Harbiden çok susamış. Oo gitti orada yattı. Yabani güvercinler de hemen burada. Bu da şeye benziyor ya. Bu şey kurtları var ya. Ne diyorlar onlar? Şaka yapmaya başladı. Aferin sana. Kim o? Hayır olur. Baba baba baba. Harbiden artistik yapıyor onlar ha. Gider yapıyor onlar arkadaşlar. Bak bak bak. O gitti. Şakalaşacak onlarla. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Vallahi gitti kovaladı onları. Dalacak onlara ha.
Çok güzel duruyor ya. Vallahi çok güzel duruyor. Bir elleyemedik onu. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel bakalım aslan parçası. Hayır. Tamam tamam gel bakalım. Hoppala. Biraz çekiniyoruz ama elleyeceğim onu. Şu an oyun yapıyorlar. Arkadaşlar belli ki bu köpek burada takılıyor. Daha önce bir video çekmiştim. Sanırım bu bir tane öbüründen bir tane siyah vardı, bir tane de bu vardı. Gel bakalım. Gel bakalım aslan parçası. Hoppala. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Bak bu geldi kendi sevdiriyor. Alışacak. Gel. Gel sen de. Gel bakalım. Çok efsane duruyor ama biraz ağız yapısı yamuk arkadaşlar. Biraz ağız yapısı yamuk. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel. Korkuyor korkuyor. Biraz ürkek davranıyor. Çok güzel duruyor. Gel gel gel. Gel bakalım buraya gel. Gel gel. Tamam tamam gel. Gel korkma gel. Bunu sevdik. Bu, bu bize alıştı. Ama bu biraz çekingen davranıyor. Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Gel bak bak bak. Gel kokla. Gel elimi kokla gel. Gel. Kısa bacak arkadaşlar. Kısa bacak. Ama çenesinde bir sorun var. Öyle gözüküyor. Çenesinde şu an bir sorun var. Tam çözemedim. Dişlerinde mi bir sıkıntı, çenesinde mi? Yanaşamadı. Gel bakalım. Gel gel gel. Tamam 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 oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Yok yok tamam gel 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 bir şey yapmıyorum gel. Gel gel gel. Gel. O siyah olan orada. Orada gidiyor. Öbürü de şuraya bak orada yattı. Çekingen davranıyor arkadaşlar. Yakalardım aslında onu. Biraz ürkek davranıyor.
Aferin sana. Bir şey olsaydı bir yemek falan verseydim onu. Gel bakalım. Gel bakalım. Hiç ısıracak gibi durmuyor. Akıllı bir köpeğe benziyor. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Akıllı oğluşum benim. Akıllı oğluşum benim. Sen çok yakışıklısın ha. Sen çok yakışıklı duruyorsun ha. Sen de yat. Hadi sen de yat. Çok yakışıklı duruyorsun sen ha. Senle dost olalım mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Senle dost olalım mı? Gelecek mi benimle? Bunun cinsini bilen var mı arkadaşlar? Yoruma yazarsa sevinirim. Pitbull olduğu belli de. Tam olarak nedir? Blue müdür? Nedir? Onu çözemedim. Ama göz yap yapıları falan Blue S'lere benziyor. Daha yavrudur. Bir altı yedi aylık falan ya var ya yok sanırım. Kırmalık var mı yok mu? Onu da yorumlara yazarsanız. Güzel bir köpeğe benziyor. Vallahi bilmiyorum, hoşuma gitti. Yavaş yavaş artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Son bir yarım dakika falan çekip videoyu bitireceğim. Bu köpek artık buralarda. Eğer bu köpeğe benim bakmamı istiyorsanız bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bakalım. Son elleyeyim onu bilmiyorum ki. Biraz dilini milini çıkartıyor. İnsan ürküyor. Isırır mısırır diye ama öyle bir tipi yok. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.